Yaylar, Kasım ayındaki Merkür Retrosu nasıl yaylara etkileyecek? Son derece agresifsiniz. Öfke patlamalar çok var sizde ve çok büyük bir terslik var. Sanki nerede dengesiz, nerede sıkıntılı, nerede salak, aptal biri sizi buluyor. Sizin yanınıza geliyor. Çekiyorsunuz, bir şekilde çekiyorsunuz. Artık bu çekim yasanız değiştirmeniz lazım. Biraz daha dikkatli olursanız iyi olur. Sizin içinizde çok blokajlar var, çok korkular var. Geçmişten ötürü veya çocukluğunuzdan dolayı çekim yasanız çok sıkıntılı. Özellikle bu ay biraz daha dikkatli olun. İyi olur sizin için, sağlığınız için, yediğiniz şeyler, içtiğiniz şeyler. Çünkü her şeyden etkileniyorsunuz artık. Sert yokuşlar olacak bu ayla alakalı. Tartışmalar, kavgalar, sıkıntılar, bazı kişilerle iş bitirmek, bazı kişilerle mesafe kurmak ve küs haline getirmek. Biraz sabırlı davransınız ve yüzleşmeler yapın yaylar. Niye böyle ben yaşadım? Ne oldu ki? Daha böyle isyan içindesiniz. Siz her zaman diyorsunuz niye ben böyle yaşadım? Ne oldu? Niye böyle oldu bende? Niye böyle bu şanssızlık beni buluyor? Niye şöyle, niye? Hayır. Artık niye demeyin. Daha olumlamalar yapın. Daha sağlığınıza dikkat edin. Bu ay sizin için sonsuz derece sıkıntılı. Yüzleşmeler ve işinizde böyle tadilat, evle alakalı tadilat, hayır işçiler gelmedi, hayır böyle olmadı, hayır gecikmeler oldu, bir eğitim alacağım yetişemedim, yolda bir sıkıntı yaşadım, arabam bozuldu, şöyle oldu, böyle oldu. Ay biraz <laughs> durum, biraz dikkatli olursanız bu ay daha bilinçli bir hareket yapmak. Siz çok harikasınız. Analiz yapan, benim için kendi şahsıma, benim için analiz yapan burçlardan yaylar ben birinci sırada koyabilirim. Çok cömert insanlarsınız, çok şeyler biliyorsunuz. Karakteriniz sonsuz derece yüksek, mükemmel, harika, mükemmel insanlarsınız. Evet, bu ay sadece sıkıntılı. Maddi tarafından yükseliş ben görüyorum. Ne olur olsun. Evet, ruhsal tarafından, psikoloji tarafından, buradan, şuradan, buradan, şuradan. Ama Allah'ın kaderiyle, Allah'ın artık siz belki sadaka veriyorsunuz, artık belki yardım yapıyorsunuz, bilmiyorum ne yapıyorsunuz. Ama bir anda yapacağınız ödemeler yapacaksınız. Bir anda alacağınız şeyler alacaksınız. Bir anda böyle bakacaksınız ay sonu her şey iyi, bir şey yok Allah'ın izniyle. O yüzden karamsarlık olmak gerek yok. Sağlığınıza en çok bu aralar çok daha fazla dikkatli olun. Doktor görmekse doktor görün, çünkü siz çok ihmalkarlık yapıyorsunuz kendinizle alakalı. Ha, insanlar için siz harikasınız. Hizmet, hep hizmetler. Ama kendiniz için hı, aile tarafından, duygusal tarafından gitgeller ve yeni adımlar atmak, bir barışma olmak için, bir daha adım atmak için sizin içiniz daha huzurlu ve daha iyi olacak ilişki tarafından. En son ne kadar sıkıntı yaşarsınız yaşın ama en son <laughs> iyi olacak sizin için. Sizi çok seviyorum yaylar. O yaylar benim için çok özeller aslında. Seviyorum sizi. Siz de beni sevin ve takip edin.